Şimdi bakın bu yapı öylesine güçlü ki Fahrettin Altun'u yediler, gördünüz mü? Fahrettin Altun ki Tayyip Erdoğan'ın 24 saat yanında. Sürekli Tayyip Erdoğan'ın kulağına fısıldıyor, sürekli Tayyip Erdoğan'ın yanında. Tayyip Erdoğan'ı kendi konusunda sürekli ikna edebilecek filan. Erdoğan'ın eşinden bile daha çok, çocuklarından bile daha çok gördüğü bir adam Fahrettin Altun. O kadar yakın ama Fahrettin Altun'u yediler. Gördüğünüz gibi Fahrettin Altun istifa etmek durumunda kaldı. Ya Fahrettin Altun çocuğunu evlendirdi. Doğru düzgün kimse gitmedi düğününe yani. Böyle bir hale soktular Fahrettin Altun'u. Dolayısıyla bunlar Fahrettin Altun'ları yiyebilen adamlar. Ha mesela bakın başka bir olay olmuştu. Yine bu yapının gücünü göstermesi açısından. Rezan Epözdemir bu Ciner Grubu operasyonunda gözaltına alınan avukat biliyorsunuz. Çok güçlü bir avukattır kendisi. Rüşvet dağıtma, şu bu yargıda işleri çözme açısından. Rezan Epözdemir gözaltına alınca tabii Kenan Tekdağ, Rezan Epözdemir, Ciner grubu filan onlarla kimin bağlantısı var? Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Tayyip Erdoğan'ın baş danışmanı Mehmet Uçum'un bağlantısı var. Ve Mehmet Uçum da Rezan Epözdemir gözaltına alınca bir iki açıklama yaptı. Sonra İstanbul Adliyesi'nde bağlantılar kurmaya başladı. İstanbul Adliyesi'ni baskı altına alıp Rezan Epözdemir'i serbest bıraktırmaya çalıştı. Ne oldu biliyor musunuz? Pelikan grubu Cumhurbaşkanı'nın baş danışmanı Mehmet Uçum'u patlattılar. Hemen açıklamalar yaptılar kendilerine bağlı gazeteciler üzerinden. İşte İstanbul Adliyesi'nin üzerine korkunç baskı kuruluyor Rezan Epözdemir'in serbest bırakılması için ve bunu Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden bir baş danışman yapıyor dediler.